Merhaba çocuklar. Biz bugün ne yapacağız?
Oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız.
Zıplayalım, zıplayalım hadi. Parkta oyun oynayacağız. İlk öncelikle kaydıraktan kayalım hadi. Sırayla, sırayla. Evet Muratçım, sen de Esma'nın arkasından. Yavaş yavaş yavaş. Evet, beraber çıkıyoruz. Evet, çok eğleneceğiz biz bugün. Esma kaydı bile. Murat da kayıyor. Evet, çok eğlenceli. Çocuklar beni bekleyin bakayım. Evet çocuklar. Eğleniyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlarımıza ne diyoruz? Evde kalın diyoruz. Otur. Esmoş'um. Esmoş çok hızlı, bizden önce davrandı. Esma kaymış bile. Ben de kayayım Allah. Çocuklar hadi takdirvalliye binelim. Hmm.
Bırak şimdi bile.
Esmoş'um. Evet, biz çok eğleniyoruz, değil mi? Çok eğlenceli.
Evet. Evet.
Bu takdirvalli çok hoş ve eğlenceli. Sevdiniz mi çocuklar takdirvalliyi? Çok güzel.
Evet.
Bir. Evet çocuklar, çiçeklerin buraya geldik. Burada çok güzel pembe, beyaz ve renkli çiçekler var. Hadi bakalım çiçekleri koklayalım. Nasıl kokuyorlar?
Ben beyaz aldım. Ben de pembe.
Evet, koklayın bakayım. Hoşça kalın yapalım.
Dur, bu kedimi gösterebilir miyim?
Hoşça kalın.
Bakın bu kedim.
Hoşça kalın arkadaşlar. Şuraya koyduğumuz like'a basmayı, yani i butonuna basmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve pembe kalp yapmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim.
Hoşça kalın. Eğer bildirimleri açarsanız ne zaman yeni videolar attığımızı göreceksiniz. Mutlu kal, evde kal. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
El sallayın bakayım çocuklar.
Oyun oynayın ve çocuk kalın.